Herkese merhaba. Ben Mimar Nazlı Göçmen. Bugün farklı bir konu ve konseptle sizlerin karşısındayım. Genel olarak mimari tasarım süreçlerini, planlamayı ve cephe kurgusunu anlatmak için sizlerin karşısına çıkıyorduk. Bugün mimari tasarım süreçlerinin daha önceki aşamalarını sizlerle anlatmak için mikrofonu elime aldım. Şu bir gerçek ki tasarıma yön vermeden, ilk çizgiler kağıda dokunmadan önce arazinin fizibilite analizlerinin yapılması mimari tasarım sürecinin vazgeçilmez bir aşamasıdır. Arsayı iyice anlamadan, yönelimleri irdelemeden, toprağı fark etmeden, manzara yönünü görmeden tasarıma başlamak doğru bir ilerleyiş değildir. Bizler daha öncesinde tasarımlarımızda arsayı inceleyip genel alanları görerek belli kararlar verip tasarıma başlıyorduk. Fakat bu kısımları sizlere pek yansıtmıyorduk. Artık bu kısımları da sizlerle paylaşarak tasarım süreçlerimizde neler yapıyoruz sizler de görün istedik. Nelere göre ilk kararlar alınıyor, nelere dikkat edilerek tasarım süreçlerimizi başlatıyoruz? Gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikle fizibilite nedir? Küçük bir bahsetmek istiyorum. Fizibilite kapsamlı bir ön çalışma raporudur. Projenin hayata geçmeden önce tüm yönleriyle araştırılıp değerlendirildiği bir aşamadır. Bugün sizlere Kırıkkale Keskin'de tasarımını tamamladığım projemin ilk dokunuşlarını yapmadan önce nasıl bir araştırma yaptım, nasıl bir analizle böyle bir pafta hazırladım, bunu sunmak için karşınızdayım. İlk olarak gördüğünüz gibi arazinin farklı ölçeklerde incelendiği haritalarımızı göreceksiniz. Ve bu kurgunun içerisinde arsayı incelerken nelere dikkat ettim tek tek sizlere anlatacağım. Detaylıca incelemeden önce paftamızda neler mevcut, ilerleyen aşamalarda nelerden devam edeceğiz bunlardan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki alanda arazimizin daha küçük ölçekten incelenerek etrafındaki yolları, dağları incelediğimiz, eğimleri gördüğümüz bir haritamız mevcut. Daha sonrasında arazimizi orta ölçekte inceleyerek etrafında daha yakın yapılaşmaları, parsellenmelerin neye göre yapıldığını inceleyerek daha büyük ölçeğe doğru geçiyoruz. Büyük ölçeğe baktığımız zaman da araziyi daha yakından inceleyip arazinin etrafındaki yolları, ağaçları ve yönelimleri konuştuğumuz bir haritamız mevcut.
Projemizi daha detaylı inceleyecek olursak, sol tarafta gördüğümüz haritamız bizim alanla tasarımı yapacağımız olan arazinin bulunduğu köyün haritası. Bu köye baktığımız zaman eğimli bir alanda olduğunu ve izohip çizgilerini görüyoruz. Ve burada kırmızı gördüğümüz alanımız bize tasarımı yapılması için emanet edilen arsa. Gördüğünüz gibi köye dağılımı sağlayan yolumuzun en başında bu arsamız geliyor. Yani köye dağılımı sağlayan bu yolumuz arazinin etrafından geçiyor. Bu özellikle bizim tasarımda çok dikkat ettiğimiz bir kriter oldu. Müşterimiz arsasının sınır konumundan dolayı bu yolla bağlantısını kesmek istediği için bazı önlemler alınmasını istedi. İlk olarak araziyi bu ölçekte incelediğimizde neye dikkat etmemiz gerektiğini çıkarıyoruz. Daha sonra haritamızın daha orta ölçeğe indiğimiz zaman gördüğünüz gibi etrafındaki yapılanmalar, parsellenmeler mevcut. Arazimiz ince uzun bir yapıya sahip ve gerçekten tasarım yapılırken bizi çok zorlayan bir arazi oldu. Arazimizin dört cephesinden yollar geçmektedir. Burası az önce bahsettiğim köye dağılım sağlayan yolumuz. Burada gördüğümüz yollarımız ise talil yollarımız. Burada kesikli olarak gösterdiğim yolumuz ise parselin arka tarafından geçen yolumuz. Müşterimiz özellikle bu yoldan girmeyi tercih etti. Bu konuda da sizlere birazdan bir bahsetme yapacağım. Arazimizin gördüğünüz gibi bu kısmında küçük parklar mevcut. Yine yolumuzun ucuna doğru. Sol tarafında diğer parsellenmeleri görüyoruz. Yine çok yakın karşı tarafında ise şu an yerinde mevcut olmayan ama parsel olarak bölünmüş açık pazar yerini görüyoruz. Çok merkezi bir konumda ve bundan dolayı evimizin olabildiğince bu merkezi konumdan negatif olarak etkilenmemesi adına tasarıma yön vermemiz gerekiyor. Zaten ilerleyen aşamalarda nelere dikkat ettik bunlardan da bahsedeceğim. Arazimizin <clears throat> daha detaylı incelemesine geçmeden önce ilk olarak bu araziye tasarımın başlamadan önce ne gibi durumlara dikkat ediyoruz bahsetmek istiyorum. Zemin durumunu inceleyerek etraftaki toprak yapısına ve niteliklere dikkat edip buna göre nasıl bir statik oluşturmamız gerektiği kararını alıyoruz. Gördüğünüz gibi kireç oranlarını, etraftaki volkanik özellikleri, buna göre engebeli olan arazileri inceleyip statik çizilirken buradaki değerlendirmeler göz önüne alınıyor. Daha sonra don seviyesini inceledik bu projemizde. Don seviyesine baktığımız zaman genel olarak Ankara'da, Kırıkkale'de tercih edilen 80 ve 1 metre arasında geçiş olan bir don seviyesine inmemiz gerektiği kararını görüyoruz.
Daha sonra projemizde peyzajında ekilen bitkilerin uzun ömürlü olabilmesi için bu bölgede ne tür bitkiler dikildiğini inceleyerek ona göre bir seçim yapmamız gerekiyordu. Bizler de bu sebepten etraftaki flora ve faunayı inceleyip peyzaj tasarımında buna özellikle dikkat ettik. Genel olarak jeolojik yapıyı incelediğimiz zaman etrafta yaygın olarak gözüken taş tiplerini görüyoruz. Bunun bizim için önemli olmasının sebebi ise bizler cephede herhangi bir taş kaplama kullanacak olursak veya biz betonarme tasarım tercih etmeyip daha yığma taş tercih edersek etraftaki taşlardan yardım alabilir miyiz? Kaplama yapmak istersek daha kolay ulaşılabilir taşlar nedir? Bölgede olabildiğince kullanılan yaygın taş türünü kullanmak hem bulunan araziye saygı gösterdiğimizi gösterir hem de olabildiğince şehrin yapısını bozmadan bir tasarıma yönelmemiz gerektiğini gösterir. Bizler de genel jeolojik yapıyı inceleyerek projede ilerledik. Daha sonrasında genel olarak çatı şeklimize karar vermemize sebep olan cephedeki yalıtımları karar verirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini gösteren küçük incelemelerimizi görüyoruz. İlk olarak bölgenin ikliminin karasal iklim olduğunu görüyoruz ve kışlar soğuk ve yazlar sıcak geçtiği için çatı tipinde özellikle düz çatı kullanmama kararı almamızı sağlayan iklim tipimizi görüyoruz. Yine çatı tipinde diğer bir önemli olarak dikkat etmemiz gereken özelliklerden biri ise yıllık ortalama yağış. Olabildiğince kurak bir bölge ama tam ortada olduğu için, karasal iklime sahip olduğu için yine yağış oranı çatıda bizi çok etkileyecek durumlardan biri. Yıllık ortalama nispi neme baktığımız zaman %63 olarak görüyoruz. Yine basınca dikkat ettiğimiz bir detayımız var burada. Yıllık ortalama sıcaklığın olabildiğince alt seviyelerde 12,5 derecede olduğunu görüyoruz. Deprem olarak birinci derecede deprem bölgesi olmadığını, ikinci derecede deprem bölgesi olduğunu araştırmalarımız sonucunda vardık. Buradan çıkardığımız sonuç ise statik olarak çok güçlendirme yapmamıza gerek kalmadığını görüyoruz. Daha normal standartlarda bir statik çözümlemesine gidebiliriz. Yine yeraltı zenginliklerini az önce bahsettiğimiz gibi jeolojik yapıda da inceledik. Genel olarak çok yönlü bir yeraltı zenginliği olmadığını görüyoruz. Daha sonrasında arazimizi genel çerçeveden, orta ölçekten inceledikten ve etrafındaki florasını, faunasını, don seviyesini inceledikten sonra arazimizi daha yakından inceliyoruz. Arazimizi gördüğümüz gibi daha yakın ölçekte, daha yakın çevresini incelediğimiz bu arazimizde mevcut arazide bir yapı ve buna bağlı olarak eskiden ahır olarak kullanılan ve ona bağlı ekmek damı olarak kullanılan bir yapılaşma olduğunu görüyoruz. Arazimize ilk gittiğimizde bunlar yerinde mevcuttu ve eski tip bir evimiz olduğunu gördük burada. Duvarlarda genelde kerpiç bir uygulama vardı ve taş yığma duvarlarımız mevcut.
mevcuttu duvarların etrafında kullanılan evde. Fakat bunlar sıvayla üzerinden geçildiği için taş dokusunu çok hissedemiyorduk. Kerpiç gibi gözüken bir evimiz vardı dışarıdan ilk baktığımızda. Ve çok yıkılmaya elverişli, gerçekten son zamanlarını yaşayan bir evimizde. Müşterimizle ilk görüşmelerimizde bu evi koruyarak, restore ederek acaba buna bağlı bir tasarım yapabilir miyiz gibi bir konuşmamız vardı. Fakat incelediğimizde ve araziyi görmeye gittiğimizde bunun çok mümkün olmadığını müşterimizle birlikte bir karar aldık ve bundan vazgeçtik. Bunun yerine şu an mevcuttaki kullanılan 2+1 olarak evimizi ve onun yanında eskiden ahır olarak kullanılan ekmek damını yıkma kararı aldık ve şu an mevcuttaki bulunan bu evin yerine yıkıp yeni bir tasarım yaptık. Evimizi buraya konumlandırmamızın, tekrar eski evin yerine konumlandırmamızın ilk sebeplerinden biri de çok gördüğünüz gibi ince uzun bir arazimiz mevcuttu. Sol tarafta arazide bir trafo alanı vardı. Ve bu mekan, bu alan olabildiğince yapılaşmaya mümkün olmayan, elverişli olmayan bir alandı. Bu alanı da işverenimiz belediyeye bağışlayarak arazisinden kopardı. Kalan alanı ise arazi çok ince uzun olduğu için ifraz etme gibi bir kararı vardı. İfraz yerini de şu mekandan, buradaki akstan seçerek arsamızı ikiye böldük, yani ifraz ettik. Yalnız burada belediyenin bizden istediği bir kural vardı. İfraz ettiğimiz yerdeki alanlarımıza yapacağımız yeni yapıların bitişik nizam olması. Bu özellikle tasarımda en başta başlarken bize dikkat etmemiz gereken bir özellikti. Bizler de olabildiğince yeni gelecek yapıyla bütünleşik bir şekilde tasarım olabilmesi için çatı tipimizi, buradaki cephemizi ona uygun olarak tasarladık. Daha sonra yapımızın içerisinde korunması gereken ve yıllarca orada bulunan ağaç tiplerimiz mevcuttu. Bunlar genel olarak kayısı, akasya, zerdali, ceviz ve dut ağacı gibi ağaçlardan oluşuyordu. Bu ağaçları koruyarak tasarımda olabildiğince ağaç olmayan yerlerde bir konumlandırma yapmak istedik. Yine baktığımız zaman en uygun yerin eski evin konumu olduğu kararını aldık. Yine birazdan sizlere bahsedeceğim. Evimizde yönlendirmelerimizi de gölge analizleri yaparak buna göre karar verdik. Etrafa baktığımız zaman biz yerini gördüğümüz için daha net ifadelerle konuşabiliyorum burada. Sağ tarafta köye dağın sağlayan yolun etrafında bir köy manzarası görüyoruz. Daha sonra arka tali yol, evimize gireceğimiz yolun manzarasında ise dağ manzaraları ve bu şekilde rüzgar güllerinin olduğu bir manzarayla karşılaşıyoruz. Aslında arazimizin etrafından dört cephesinden yol geçmesinin yanında bir de dört cephesinde gerçekten güzel manzaralara sahip olduğunu gördük. Bunun yönelimi de ise bize şunu çıkardı. Olabildiğince her yöne yönelerek her alanın manzarasından yararlanmak istedik. Bu arazimizin daha sonra etrafında yapıyı yavaş yavaş gözümüze canlanmaya başladı. Daha yavaş yavaş nerelerde konumlanması gerektiği kararını verirken Burada daha sonra bizler hem hakim rüzgarları hem de gölge analizleri yaparak mekanlarımızın nerelerde konumlandırılması gerektiğinin yavaş yavaş kararlarını vermeye başladık. İlk olarak gördüğümüz gibi arsamızın sınırlarını işaretleyip ve etrafındaki ağaçları daha üç boyutlu olarak inceledik. Daha sonra arazimizdeki mevcut yapıyı inceleyerek sizlere az önce bahsettiğim konuyu yıkılıp yıkılmama kararı verdiğimiz üç boyutlu bir görselimiz vardı. Hakim rüzgarları incelediğimiz zaman 3 tip hakim rüzgarın burada olduğunu görüyoruz. Poyraz rüzgarlarımız mevcut. Poyraz rüzgarlarımız güneydoğudan esen bir rüzgar çeşidi ve kışın kar ve soğuk getirir. Bizler de olabildiğince poyraz rüzgarlarından kaçmaya, bu rüzgarları kesebilecek şekilde tasarım yapmaya çalıştık. Poyraz rüzgarlarından kaçınmak için biz yapımızı olabildiğince sol tarafa teknik birimleri, otopark gibi birimleri de poyraz rüzgarlarının önünü koyarak bu rüzgarı kestik. Gün doğusuna baktığımız zaman ise doğudan esen soğuk ve kuru rüzgar. Gün doğusu genellikle yağışın kesilmesine sebep oluyor. Yine bu alanda da olabildiğince mutfak, olabildiğince WC'ler ve banyolar gibi mekanların çözümlemesini yaparak buradaki gün doğusu rüzgarın soğukluğundan da yine etkilenmek istemedik. Sol tarafımızdan gelen rüzgarımız ise lodos. Lodos da Türkiye'de batı kesimlerinde güneybatı yönlerden esen sıcak rüzgar. Estiği sürece sıcaklıkları da normal üstünden ortalamanın üzerine çıkarmasına sebep olan bir rüzgar. Karayel veya kum karası olarak da biliniyor. Bizler zaten yönlenmelerden dolayı ve buradaki lodosu sıcak rüzgarı alabilmek için de çok kullanılacak mekanları, salon, mutfak, yatak odası gibi mekanları buradaki bölümde, buradaki aksta kullanmaya çalıştık. Daha sonra bakı analizi yani gölge analizleri incelediğimiz zaman üç cephesinin arazimizin açık olduğunu görüyoruz ve sabah, öğle, akşam güneşlerini tamamen içerisine alan bir arazimiz mevcuttu. Sabahın ilk saatleriyle doğan güneşimiz gördüğünüz gibi bu kısımlara vuruyor. Daha sonra öğlen geçtiğimiz zaman şurada gördüğümüz gibi bu kısımdan bizim arazimize öğlen güneşleri vuruyor ve bizim en çok almak istediğimiz güneş ışınları ise öğle vakti eve düşen güneş ışınları. Akşama doğru yine aynı şekilde dönen gölgemizi görüyoruz. Yine akşam da bizim burada almak istediğimiz, daha çok yaşam alanlarında kullanmak istediğimiz akşam güneşleri. Bizler bu güneş analizine baktığımız zaman, daha doğrusu gölge analizine baktığımız zaman gördüğümüz gibi şöyle bir eğimlenme, yani böyle bir yönlenme olduğunu görüyoruz. Sabah doğan güneşin ışıklarını bu yönden alarak öğlene doğru buradan gelen güneşimizi salon mutfak yerleşimimizi burada yaparak içerisine alıyoruz. Akşama doğru yine Salon, mutfak ve oturma odasındaki konumlandırmalarımız da burası olduğu için akşam güneşini de içine alarak güneşten maksimum derecede verim alıyoruz. Olabildiğince hem karasal iklime sahip olan bu evimizi güneşten yararlanarak daha fazla ısıtmış oluyoruz. Hem de güneşin doğal ışığından fayda alarak mekanlarda daha görsel güneş ışınları kullanıyoruz. Arazimizi daha sonra hem peyzaj mimarımızla hem de etraftaki yapılanmaları inceleyerek bir SWOT analizimiz mevcut. Bu SWOT analizlerinde güçlü, zayıf ve fırsatlar, tehditler olarak ayırarak araziyi daha yakından inceliyoruz. Genelde güçlü yönlerimize baktığımız zaman mevcutta çeşitli yetişkin ağaçlar bulunmakta ve arazinin cephelerinde birbirinden farklı manzaralara sahip. Doğal yaşam olanakları mevcut ve genelde zaten şimdi daha çok doğal yaşamı tercih ettiği için birçok işverenimiz böyle bir yerde olması bizlere artı bir özellik katıyor. Yine arazinin güneşlenme süresi çok uzun çünkü dört tarafı açık olduğu için bizler güneşten olabildiğince yararlanıyoruz. Zayıf yönlere baktığımız zaman bazı yetişkin ağaçlar arazinin tam ortasında gördüğünüz gibi. Bunlar konumlandırmalarda bizlere sıkıntı çıkaran sorunlardan. Arazinin üç cephesinde yol geçmekte. Aslında bunun bize tehdit olarak algılanmasının sebebi de müşterimiz bu yoldan çok uzaklaşmak istiyordu. Böyle bir yolun olması aslında biz müşterimiz için daha olumsuz bir özellik. Arazi içerisinde bir trafo bulunmakta ama bunu da belediyeye başlayarak zaten bundan kurtulmuş oluyoruz. Arazi düz bir forma sahip değil, daha genişten başlayarak uca doğru daralan bir forma sahip. Bu da çekme mesafelerinde bizlere sıkıntı çıkaran durumlardan biri oldu. Fırsatlar ve tehditlere baktığımız zaman yapıda daha sonra ticari bir alan olarak kurgulanabilir. Çünkü bu alanın da ticari niteliği olacak bir arsamız. Ticari olarak da kullanabileceğiniz bir arsa. Toprak veriminden dolayı ekim dikim alanı tasarlanabilir. Kırıkkale bildiğimiz gibi tarıma elverişli, toprak olarak elverişli bir mekan. Bahçede tasarlanacak alan oturma alanına güney cephede yer verilebilir. Yine arazimizdeki yapımızı buraya konumlandırmamızın sebebi güney yönümüz burada olduğu için biz güney yönümüzden daha fazla yararlanmak ve bahçemizde de ışık ve güneşi daha fazla yararlanmak istediğimiz için yapımızı bu uç kısma değil de daha buraya doğru yaparak hem mekanlarımızı güneyden yararlanacak şekilde hem de arsamızdaki boş alanımızı güneşten yararlanacak şekilde açmak istedik. Tehditlere baktığımız zaman konum nedeniyle ticari alan niteliğinde olması bir tehdit oluşturuyor. Burada belki müşterimiz ticari bir alan olarak kullanmak istemeyip daha çok konut olarak kullanmak isteyecek. Çevresinde ticari alanların çokça yer alması ve artabilecek olması tehdit oluşturuyor. Şurada orta ölçekte gördüğünüz gibi Etrafta çok park alanı ve açık pazar yeri bulunmakta ve tam köyün dağılım noktası olduğu için ticari mekana çok elverişli bir mekan. Ama burada biz konut alanı istiyorsak müşterimiz için tehdit oluşturacak bir durum olabilirdi bu durum. Bizler de bunlardan yola çıkarak gördüğümüz gibi yine kararlar aldık ve tasarımlarımıza buna yön verdik. Tasarımımız bittiği için çok rahat konuşabileceğim şeylerden biri müşterimiz buradaki ana yolumuzda olabildiğince kaçmak ve burayla olan bağlantısını kesmek istedi. Biz de bu cephede cephe açıklarımızdaki pencerelerde daha az pencereye giderek buradaki yolla bağlantımızı kesmeye çalıştık. Yine salon mutfakları az önce bahsettiğim gibi güneye konumlandırdık. Doğudan gelen ışıkları alabilmesi için buralardaki mekanlarımızı yine batıdan gelen ışıkları alabilmesi için yukarıdaki yatma birimlerini bu kısımlara doğru planlama yaptık gibi. Cephede malzemelerimizde Kırıkkale bölgesindeki daha çok kullanımını tercih edilen bu uygulaması kullandık gibi gibi özellikleri kullanarak bir tasarıma doğru yönlendik. Daha sonra burada altyapı değerlendirmesine gittik. Altyapı değerlendirmesine baktığımız zaman araziyi gidip yerinde incelediğimizde köy alanına doğalgaz mevcut değil. Bu da bizi şöyle bir tasarıma itti. Yani doğalgaz olmadığı için ve biz de burada bir ısınma yöntemi geliştirmek istediğimiz için en uygun bu bölgeyi karasal iklime en uygun olacak ısınma tipini seçtik. Katı yakıt sobasının köylerde çok tercih edilen ve doğal yakıtlar bularak da kullanabilecekleri bir ısınma sistemi olduğu için katı yakıt sobasına doğru bir yönlenmemiz oldu. Yine elektrik alanda mevcut, hani gördüğümüz az önce de bahsettiğimiz gibi arazinin ucunda trafo var. Bu durum zaten bizim tasarımımızı kolaylaştıran durumlardan biri oldu. Şu andaki mevcut ev kullanılmakta. İşte bunu bir değerlendirdik. Kullanmalı mıyız, devam etmeli miyiz diye. Daha sonra bu mevcut evimizi yıkma kararı aldık. Arsa bulvara baktığı için kanalizasyon var. Yine altyapısında değerlendirdiğimizde kanalizasyon olması bizler için olumlu durumlardan biri. Yoksa bunun için o kanalizasyonu açılması ve tekrar bir sürecin başlaması gerekiyordu. İnternet genel olarak çoğu mekanda olduğu gibi ulaşım, yine internet ulaşımı da burada mevcut. Yine bu durumda arsamızda olumlu özelliklerden biri oldu. Bu analizlerimiz bittikten sonra şu an burada ona çok yer vermedim. İlerleyen aşamalarda belki bunun da sizlere bir videosunu çekerim. Müşterilerimize bunları daha detaylı olarak anlattığımız bir sunum raporumuz oluyor. Yine bu sunum raporunda arazi yer görmelerinde aldığımız notlarımızı daha net bir şekilde paylaştığımız, görselleri paylaştığımız küçük bir rapor hazırlıyoruz. Bu da yine arazimizde müşterimizle yeni yapılacak tasarıma yön vermemiz için bizlere çok olanak sağlıyor. Zaten mimari tasarım eğitimi almış birçok öğrenci ve şu anda hala bunları devam ettiren birçok kişi Bunun ne kadar önemli olduğunu, bu fizibilite analizlerini yapmanın ne kadar değerli olduğunu bilir. Bizler de bu değeri görerek, bu değere önem vererek böyle bir zaman ayırıp böyle paftalar hazırlayıp daha doğru, daha sağlıklı tasarımlar yapmak istediğimiz için bu şekilde uygulamalara doğru gitmek istedik. Sizler de bizlere bir tasarım yaptırmak istediğinizde başından sonuna kadar ne aşamalardan geçtiğini görmeniz için bunları sizlerle paylaşıyoruz. Umarım sizler için verimli ve keyifli bir sunum olmuştur. Benim size tasarım aşamasına başlamadan önce fizibilite analizleri hakkında bahsetmek istediklerim bunlardı. Tekrar yeni tasarımlarda, yeni analizlerde, yeni güzel yapılarda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.